Ah kızım, vallahi canımdan bezdirdiler beni. Tutturdu ben o okula gitmem diye. Razı edene kadar akla karayı seçtim.
Alışamadı anne çocuklar. Neden burada olduğumuzu, babalarının neden gelmediğini anlamaya çalışıyorlar. Ne yapacağımı şaşırdım vallahi.
Daha çocuk onlar. Şimdi akılları ermez ama zamanla alışırlar. Ne okulları akıllarına gelir ne de başka şeyler. Bak görürsün.
Anne, galiba ben hata yaptım. Öfkeme kapıldım. Çocuklarım için neyin doğru olduğunu düşünmeden hareket ettim. Çocuklarımın düzenini bozmamalıydım. Onları babalarından ayırmamalıydım. Çok özlüyorlar.
Hata bu zamana kadar o sümsük kocanı çekmendi. Değişir düzelir diye sabrettin de ne geçti eline? Mükafatı bir ton borç, işsiz ayyaş bir koca. Bir de üzerine dayak. Ben seni bunları yaşa diye mi büyüttüm? Güzel kızım, bunca zaman döktüğün gözyaşı yeter. Biraz zaman tanı hem çocuklara hem de kendine. Her şey yoluna girecek. Burada yepyeni ve daha güzel bir hayat kuracaksınız.
Peki anne, her yeni ve güzel şeye alışacaklar. Peki Kenan'ın yokluğunu neyle dolduracağım? Nasıl unutturacağım babalarını? Onun da yolunu buldun mu? Kabul ediyorum, Kenan iyi bir koca olmadı. Beni çok üzdü. Ama o çocuklarına düşkün, onlarla ilgilenen iyi bir baba oldu her zaman.
Çocuklarına düşkünmüş, iyi babaymış. Tüh, o çocuklarını düşünseydi aciz bir adam olup içkiye sığınmazdı. İşine de evine de sahip çıkardı. Bir düşünsene kızım, senelerce sen onun her pisliğini çektin. Peki o seni hiç düşündü mü? Onun yüzünden başına gelmeyen kalmadı. Ben bile 3 günlük kocama karşı onun hatalarını kapamak için yüzümü eğmek durumunda kaldım. E yeter artık ama. Şunu aklına sok kızım. Ankara defteri kapandı artık. Aa!
Abi be yol iz bilmem ben. Bu koca şehirde beş parası kaldım. Allah rızası için bir yol parası ver de memleketime gideyim be abi.
Ya kusura bakma, acele bir işim var. Müsaade et de gideyim.
Hadi be abicim, alt üstü bir yol parası be abicim. Alt üstü bir yol parası be. Hem kaç gündür boğazıma sıcak bir çorba geçmedi be abi.
Ya kardeş başkasından istesen.
Allah seni sevdiklerine bağışlasın abi. Abi başını gözünü sadakası için ver birkaç kuruş be abi.
Para filan vermem. Ne laf anlaması şeysin sen ya? Ya bak, para filan vermem ama madem karnın aç gel bir karnını doyuralım. Sonra da gidip memleketine bilet alırız. Nereliydin sen?
Yok istemez abi, bana para lazım abi.
Allah Allah, herkes üçkağıtçı olmuş ya.
Ne kadar sürüyor bu iş doktor bey?
Şayet beklenmeyen bir komplikasyon gelişmezse yaklaşık 20 dakikada biter.
Peki bitince hemen ayağa kalkabilir miyim?
Yok, hemen olmaz. Burada bir süre dinlendiririz sizi. Kendinize gelince de eve gidebilirsiniz.
Peki buradan çıkınca evde yatmama gerek yok değil mi?
Hanımefendi, bu kolay bir operasyon olabilir. Ama sizin eve gidince de en az bir gün istirahat etmeniz gerekebilir.
Peki doktor bey. Ben en kısa süre içinde bir randevu alayım o zaman.
Hanımefendi, buraya kadar gelmişken hemşire hanım sizi hazırlasın. Bir ultrasonda muayene edeyim sizi.
Peki.
Buyurun Rukiye Hanım.
Siz bilirsiniz. Ne kadar tutuyor peki bu şey?
Onu doktor bey bilir.
Aşağı yukarı bir şey deseniz.
300-400 milyon arası. Doktor bey, hastamız hazır.
Sağ ol canım, geldim. Evet, bakalım bu yaramaz kaç haftalıkmış. En son adet tarihini hatırlıyor musunuz?
Yok, hatırlamıyorum. Zaten pek vakti zamanı belli olmuyor.
Tamam, sorun değil. Hanımefendi kusura bakmayın, ben bu bebeği alamam.
Neden doktor bey?
Bebeğiniz 10 haftalığı birkaç gün geçmiş görünüyor. Bu kürtaj için tanınan yasal sürenin çok üstünde. Yani anlayacağınız bu bebeği aldırmanıza yasalar izin vermez. Üstelik bu sizin için de tehlikeli olabilir.
Peki şimdi ne yapacağım ben?
Elimden bir şey gelmez, üzgünüm.
Hemşire hanım. Gerçekten hiç yolu yok mu bu bebeği aldırmanın?
Doktorun dediklerini duydunuz Rukiye Hanım.
Onu duydum da benim bu bebeği mutlaka aldırmam gerek. Doğuramam. Bu işi halledebilecek kimse yok mu?
Yapan var mı bilmem ama doktor bey kesinlikle böyle işler yapmaz. Toparlanınca çıkabilirsiniz. Dışarıda olacağım.
Yapamam. Seni doğuramam. Bir yolunu bulmam gerek.
Mehmet, Meleği bıraktın yalıya ama ya aksi bir şey olursa aramak durumunda kalırlarsa beni ne yapacağız?
Hayatım sen merak etme, ben her şeyi ayarladım. Bir kere anneme senin Afyon'a gideceğini söyledim.
Yalancı.
Hem Safiye'nin neyi görecek hem de ya bir arkadaşının nişanı vardı dedim.
Allah'ım ya. Yalanlara bak. İkimizin aynı anda ortadan kaybolmasından şüphelenirlerse görürsün.
Yok canım, daha neler artık. Yani barışmış olabileceğimizin akıllarının ucundan bile geçeceğini zannetmiyorum. Ha bugün Pınar uğradı. Yazık kıza ya. Sürekli teselli etmeye çalıştı. Ve ağzımdan bir türlü barıştık lafı çıkmadı.
Bana da uğradı canım. Bu durumu artık kabullendim falan dedi. İçim sızladı ama konuşmama fırsat vermedi. Ben de söyleyemedim. Bundan sonra söylemek daha zor olacak. Nasıl çıkacağız biz bu işin içinden ya? Ne yapacağız?
Şu anda bırakalım bunları. Güzelce bir tatilimizi yapalım. Döndüğümüzde de uygun bir dille anlatırız ha?
Ya ben hiç kimseye hiçbir şey açıklayamam bu saatten sonra. Baksana konuşmuyorlar bile. Yüzüme bile bakmıyorlar. Vallahi nasıl bir yol bulacaksan sen açıkla. Hii, saate bak. Daha sen valizini hazırlayacaksın.
Oho, valiz çoktan hazırlandı. Valiz bagajda.
Ya söyle nereye gidiyoruz?
Sürpriz hayatım, sürpriz söylenmez.
Söyle lütfen.
Nereden geliyorsun böyle Rukiye?
Ama çok soru sordum bugün Orhan. Nereye gidiyorsun? Nereden geliyorsun? Kaç defa diyeceğim terziden işte.
Öyle mi Rukiye?
Öyle Orhan. Zaten geç kaldım.